Son dakika, Kahramanmaraş'ta 4.6 büyüklüğünde deprem. Çevre ilçelerde de hissedildi. Son dakika haberi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, AFAD, Kahramanmaraş'ta 4.6 büyüklüğünde deprem meydana geldiğini duyurdu. Deprem, Kahramanmaraş merkez ve çevre ilçelerde de hissedildi. AFAD verilerine göre Kahramanmaraş'ta 4,6 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Saat 8.14'te meydana gelen depremin derinliği 7.0 kilometre olarak ölçüldü. Deprem, Göksu'nun yanı sıra, Kahramanmaraş merkez ve çevre ilçelerde de hissedildi. Kısa süreli paniğe neden olan deprem, herhangi bir olumsuzluğa yol açmadı. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü ise depremin merkez üssünü Göksu'nun Kırsal Yiricek Mahallesi, büyüklüğünü ise 4.5 olarak açıkladı. 6 Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından bölgede artçı sarsıntılar sürüyor. En güncel haberleri izlemek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.